Merhaba arkadaşlar. Eylül Naz'ın Oyuncak Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu Barbie'yi açacağız. Hadi o zaman açalım. Arkadaşlar şimdi ilkinciye nereden başlamak lazım? Arkadaşlar neyse ki yanımda bir makas bulunduruyorum. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan yırtmaya başlayalım. Arkadaşlar Barbie'ni seven görünüyor. Görüntüsü arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar bir tane şey var. Yani elma. Yani ne yersiniz var arkadaşlar. Durun bir dakika. Arkadaşlar ben bunu açabilirim. Hoppa. Arkadaşlar çok güzel. Ne diyeyim? Arkadaşlar siz bunu görseniz yani çıldırırdınız. Yani burada olsaydınız. Arkadaşlar ilk bacaklarından çıkardım bebeğimizin. Sonra onları da açacağım. Durun arkadaşlar bir şeyini kesmeden. Hop. Arkadaşlar müthiş bir Barbie. Yüzü şu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Botları ve böyle bir elbise. Çok güzel. Bir Barbie'miz oldu Barbie. Çok tatlıymış bu Barbie'ciğim. Şimdi onun market arabasını açacağım. Diğer market. Arkadaşlar market size çıkardık arkadaşlar. Dur. Dur. Bu bunun süsü mü? Ne bu? Arkadaşlar bunu anlamadım. Neyse sonra ben bunu çıkartırım. Ama arkadaşlar buna müthiş bir şey oldu. Şimdi arkadaşlar en sona bunları bıraktım. Ve bunu artık açmanın vakti. Arkadaşlar bir ekmek. Şöyle. Bir makarna. Arkadaşlar bunun rafı mı yok? Arkadaşlar aslında rafı olması lazımdı. Ben nasıl bir şey yapacağım? Nasıl market kuracağım ben? Arkadaşlar burada bir süt mü ne anlamadım. Bir ne bu anlamıyorum ama. Gevrek.
Bu ne? Arkadaşlar herhalde bu bir dondurma. Cupcake mi dondurma mı anlamadım. Vay. Arkadaşlar bir de tuvalet kağıdı. Bu ne? Gazoz mu? Gazoz mu anlamadım ama artık. Neyse. Wow. Şunları da çıkartalım. Siz de gelin. Siz de gelin. Arkadaşlar şimdi burayı bir açmam lazım. Hop. Şimdi çıkartacağım. Arkadaşlar şimdi bunların... Arkadaşlar çok güzel bir çiçek. Kokuyor mu anlamadım. Arkadaşlar bunlar beni rahatsız ediyor. Bir şampuan, şampuan, şampuan. Arkadaşlar bu da bir anlamadım ama ne anlamıyorum. Siz söyleyin. Domates, salça mı ne? Herhalde arkadaşlar bir şey bu. Arkadaşlar çok güzel bir sabun. Bunu göstermiştim. Bu da çok tatlı bir su mu? Anlamadım. Bu ne? Arkadaşlar anlamadım. Siz söyleyin. Arkadaşlar ekmek. Arkadaşlar bu ne? Anlamadım. Şimdi diğerine geçelim. <gasps> Arkadaşlar elma canım çekti ama çok güzel bir elmaymış. Arkadaşlar bir yumurtamız var. Arkadaşlar bu da bir içecek. İçecek. Çok tatlı bir içecek. Bu da bir portakal suyu. Arkadaşlar bir sürü malzemelerimiz vardı. Bu çıktı ama şu süsünü buradan acıtabilir miyim bilmiyorum. Arkadaşlar en sonunda bunu yapacağız demiştim. Ve bunu yapacağım. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bunu buraya bağlamışlar mı? Hayır. Arkadaşlar hemen şöyle Barbie'miz nasıl gezdirecek? Şöyle çöplerimizi şuraya koyalım. Barbie şöyle eline bunu alacak. Burasını koyacak. Ve böyle gezecek. Evet arkadaşlar. Burada bir sürü malzemelerimiz ve bu Barbie benim bugünlük açtığım şey oldu. Ama arkadaşlar şu Barbie'nin güzelliğine bakın. Ve siz de bayağı güzel.
Şöyle bütün Barbie'lerin buraya koyulacak. Ellerini koyacak. Sonra şuraya atacak aldıklarını. Sonra böyle gezmeye devam edecek. Sonra bir tane de evde şampuanı size şampuan alacak. Yani markette market eşyalarını Barbie alacak. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Belki sizinle bununla bir halamla video çekebilirim. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Ve Barbie de hoşça kal diyor. Hoşça kal. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, like'larımızı bekliyorum. Beğenmemenizi de bekliyorum. Hepinizi çok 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 seviyorum. Güle güle. Bir dahaki sefere seninle birlikte gene bir video çekeceğim.